Kimsesiz değilim ben. Bulacağım seni anne. Bana Allah aşkına doğruyu söyle.
Cemal'in Halit'in oğlu olduğunu kabul etti.
Ya.
Dinsizin aklından imansız gelir Seyit.
O zaman öldürürdüm o Halit köpeğini.
Eğer pisliğin içinden kurtulmak istiyorsan tek şansın benim.
Şerefsiz. Neden defteri almadın? O defter hiç kimsenin önüne geçmemeli. Hiç kimsenin!
Selahattin'i acaba Nazlı yüzünden dövmüş olabilirler mi?
Ve Ali ile olan ilişkini er geç öğrenecek.
Yok öyle bir şey Esma kadın.
Ama bana nedenini söyle.
Söyledim sana Ali. Geçmişimle baş edemezsin dedim.
Karadağlar yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show T V'de.